Of, ne kadar da güzel bir gün ya. Gerçekten bugün çok mutluyum. Tık tık tık. Ana, kapı çaldı lan. Kim geldi sabah sabah? Lan. Dünyanın gitti dık dık dık. Allah Allah. Kim o ya? Oy. Aa, Mustafa dede. Ana, bu bebek kimdir? Mustafa dede. Evladım ya, biz bir yere gidip bir şey <clears throat> evladım biz bir yere gideceğiz de şunu şu bebeğe bir bakar mısın? E ama abi ben bebeğe bakmayı nereden bilirim ki? Evladım bu küçük küçük ama ben Hı. Ana bebe senle baş başa geldik. Anne anne. E ben seni nasıl doyuracağım şimdi? Neyse gel bakalım benimle. Gel. En azından emzik diyebiliyorum. Nya, nya. E şimdi senin karnın acıkmıştı. Ben sana ne vereceğim? Hmm. Ne vereceğim ki ben bunu? Çay verse bebek çay içmez. Anne. Tamam lan ağlama. Gel şöyle. Tamam. Gel bakalım burada. İnya, inya, inya. Vay. Geç bakalım şöyle. Tamam şimdi gel bakalım sana buradan bir şey vereyim. Dur sana bir tane elma vereyim ben. Ee, bekle, elma neredeydi ya? Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Allah. Aa burada. Aa bakalım sana elma. Nga, nga. Hmm. Eh, karnını doyurdu. Şimdi ne yapacağım? Ya. Oha çok kötü koktu. Altı etmiş galiba. E ben bunun altını nasıl değiştireceğim? E, ben bilmiyorum ki ya. Ben bebek bakıcıları bilmiyorum. Bekle bari korna arayayım. Korna nerede acaba? Şöyle çalıştır bunu. Aha çalıştı. Ne? Korna tıkla. Şimdi arıyorum korna. Tık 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 tık.
Şöyle. Dek. Alo kanka, ne yapıyorsun? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Kanka şu Mustafa Dere bana bir bebek bakıcı şey yönlendir. Ben bu altına sıçtı şey, affedersin pardon. Pa pardon. E, e, şey e ben nasıl yapacağım bunu şimdi, ben bilmiyorum ki. E bana ne soruyorsun ya? Ha papa. Senin yapacağın işin. <laughs> Ben seni nasıl altını değiştireceğim ya? Neyse dur bakayım. Hemen şimdi. Enga. Lan ne yapıyor, yapma. Enga. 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 Ya niye? Tam altını değiştirmeyi bilmiyorum ki ben senin. Ben ne yapacağım ya? Neyse dışarı çıkayım. Başka bir şey yapamam. Ama da bekle. Ben kilotunu değiştireceğim. Ha sonunda değiştirdim be. Of. Ne yordun beni be. Telefonla. Ha şöyle cebime, tamam. Şimdi sen başka ne yapacağım ben sana? Ay daha şimdi uykusu geldi. Hem, ama benim yatağım. Ee, gel seni yatağıma yatırayım bari. Şöyle çık bakalım yukarıya. Çık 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 çık. Bekle ben de geliyorum. Tamam. Oy. Ay. Hadi yat bakalım. Oh uyudu. Sonunda be. Tuk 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 tuk. Lan gene kim geldi be? Öf. Ama kanka ne yapıyorsun? İyiyim kanka, bir ziyarete geldim seni. Ben çok kötü zamanda geldin. Niye ki lan? Çok kötü zamanda geldi oğlum. Ya Mustafa abi bana bebek dedi. İnga! İnga! Allah kahretsin uyandı. Oğlum bebeğin ne işi var lan? Lan demedim mi? İnga! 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 Anne!
Allah kahretsin, çok kötü öldü. E, kanka ben gidiyorum. Git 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 be. Bak bak. <laughs> Delireceğim. Öf. Lan dur birazcık. Mahmut abi arayacağım. Gelsin bunu alsın. Ne yaramaz çocuk be. Gerçi hiçbir şey etmedi. Oha ne kötü bağırıyor lan. Ne yapacağım ben şimdi? Enga. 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 Of, çok bağırıyor. Dayanamıyorum. Neden? Enga. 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 Dayanamıyorum. Şu telefonu yanıma al. Bu iyice yaramazlık ederse ben bunu artık boğacağım. Tık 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 tık. Enge. Lan geldiğimizden beri bağırıyor ya. Heh, geldim, ne oldu? Lan. Bu gerçek olamaz değil mi? Ya tam nerede? Nga nga. Hmm. Delireceğim. Bekle şurada. Usludur. Şurada bir şey alacağım. Ben size ne yapacağımı iyi biliyorum. Şurada emzik var mıydı lan? Ve emzik. Şurada emzik arayayım. Gel şuraya yayılan. Çek. Çek.
Bu ses ne lan? Ne oluyor orada? Bekle, geliyorum hızlıca. Lan! Bilgisayarım olamaz. Ne yaptın bilgisayarıma pis herif? Kız çocuğu. Bilgisayarıma ne yaptın ha? Bilgisayarım gitti anam. Ağlamak üzereyim. Uy. Uy. Gel lan buraya, seni döveceğim. Ne? Ne? Bok bok bok. Ne oluyor lan? Ne fırlatıyorsa bana? İnga. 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 Bak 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 bak. Bunlara bak fırlatıyor terbiyesiz. Bir dakika. Lan bunun sabahtan beri tuvaleti gelmiş. Ay, iyice kokuttu. Yeter lan. Mustafa abi çağır. Mustafa abi gelsin. Buraya ne yaptığını Mustafa abiye söyleyeceğim. Mustafa abiye söyleyeceğim. Artık artık senin bu şeylerine katlanamıyorum be. Allah Allah. Ne arıyor yani buraya ne? Aha Mustafa abi. Mustafa abi baksana. Sen bebeğim ben ne hallere getirdim Mustafa abi. Mustafa abi. Vay seni gidi. <laughs> Baksana bok yaptı abi buna bir giren. Gel bakalım buraya. Şimdi senin torişine bir tane vurayım da bir gör. Ay ay tatışam. Amcam konuşabiliyor muydu be? Evet ama konuşabiliyor. Ben bakayım şöyle. Aa, popişini vurdum. Al bakalım popi. Ya. Ne gelmiş? Ne yapıyor? Tamam tabi valla buna bir dövdü var ya. Ya Mahmut değil pardon abi seni karıştırıyorum. Yani sen bacağını mı? Ha ben bacağım vardı be. Ama neyse sen dövdüğün için düzeldim. Yani hiç kusur, çok kusur, hiç kusura bakma. Neden? Pardon, ee, lütfen, lütfen bizi affet. Ben bu çocuğu bu kadar yaramaz olduğunu bilmiyordum. Ya sen şehir turuna gitmedin mi bir kere? Ya şehir turuna gitmiş de Tam girecektim, dayanamadım, bir bakayım dedim. Of ya, of yakalandım. Gel bakayım ya. Al bunu. Anam başım. Abi çocuğun başı gitti. Ha, o olur öyle, o olur öyle. Amca kafası gitti çocuğun. Bir şey olmaz ya, geri gelir. Hadi görüşürüz bakayım. Bay bay. Seni özleyeceğim. Bebiş gel. Nga. Oğlum bu ne saçmaydı lan. Lan ben diyorum sabahtan beri buraya niye sokuyor? Ev mi sokmuş? <gasps> Neden? Neden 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 bu çocuk niye böyle şey? Ana bilgisayarımda şey kalmış lan. Şu bilgisayarı inşallah dağılmamıştır. Of yani mi? Çok nazar ettik ya. Neyse ben gideyim. Şöyle bakayım da şuradan. Oha lan buraya kadar fırlamış. Ana bilgisayarımın ekranı mı? Bu faresiymiş. Ana. Böyle bir şey kafa sallanıyor. Aa gitti. Dur bakayım bir nerede daha. Aa monitörlerim orada. Hoparlörlerim daha doğrusu. Neyse be artık ne yapalım. Bir gün de böyle geçti işte be. Ne yapacağız artık? Hmm, ben daha da bu eve bebek falan getirmem. Ne oluyor lan? Tut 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 tut. Merhaba kanka. Kanka sen oraya niye gittin? Yanım gitmek istedi işte. Lan çık oradan çık. Tamam ben çıktım işte. Kanka şuradaki çocuğa baksana. Çocuk mu? Bence çocuğu böyle şaka yapıyorsun değil mi? Hı? Ne? Ne? Şey pardon, e ben çocuğu bizi lütfen şahip yani. Ha? Gelin lan bu dışarısı hala zaten ya.